Sen toprağa tohum saç. Eğer bitmezse toprak utansın. Mızrağı hedefine doğru at. Eğer varmazsa mızrak utansın. Ahan da buradan vazgeçersek gök girsin kızıl çıksın. Daha da bir şey demiyorum. Küp açılımı, küp toplamı Ö S Y M tarafından soruldu mu? Soruldu. Bakın bu sorunun benzeri iki bin yirmi iki A Y T ilk on beş soru ücretsiz yedi yedi denememde vardı. Hala duruyor bakın. Küp açılımı bizim için önemli arkadaşlar. Gelir yine bir yerde sorar, başımıza bela olur sınavda. Gelin biz en iyisi bunu burada bir tekrar etmiş olalım. Şimdi arkadaşlar burada beş A var. Bu beş A'yı kök beş A çarpı kök beş A olarak düşünebilirsiniz değil mi? Peki o zaman ne oldu burada? Bakın kök beş A, kök beş A, kök beş A'dan üç tane kök beş A oldu. Yani kök beş A'nın kübü olmuş oldu arkadaşlar. Eksi yüz yirmi beş ne? beşin kübü. Değerli arkadaşlar bakın burada çoğu arkadaşımız bunu göremiyor. Ne yaptığıma lütfen çok dikkat edin. Tamam. Sonra ne yapayım? Burayı açayım. Önce bunu yazıyorsun aynı. Tamam mı? Sonra birincinin karesi beş A. Aradaki işaretin zıttı. Birinci ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi. Bölü. Şimdi bak çok dikkat et. Bölü. Aşağıda ne var? Aşağıda ne var? Aşağıyı nasıl yazacaksın? Bak. Aynen yaz orayı. Bir an göremedim, farkında mısın? Bir an bir mallık tuttu beni. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Hemen yukarı geleceğiz. beş parantezini alacağız. Yukarı beş parantezini aldığın zaman ne kaldı? A artı kökün içinde beş A artı beş kalmış oldu. O zaman şununla şu gitti mi? Bu da eşittir beş bölü iki mi? beşi beşe böl bir. beşi beşe böl bir. O zaman ne, ne oldu arkadaşlar? Sol tarafta kök beş A eksi beş. Sağ tarafta ne kaldı? bir bölü iki kalmış oldu. At öbür tarafa. Kökün içinde beş A eşittir bir bölü iki artı beş. on, on bir bölü iki gelmiş oldu. Arkadaşlar bu şimdi elimde kalsın mı? Her iki tarafında karesini alın. beş A eşittir yüz yirmi bir bölü dört yapacak. Evet. Şimdi bu böyle kalsın. Değerli arkadaşlar bakın burada da şuna dikkat edin. Şunu şöyle lanse etmeye bakın. Kök A eksi dört çarpı kök A eksi dört olarak yazın. Ne oluyor biliyor musun? Şununla şu gidiyor. Bunun da karesini alırsan ne geliyor? A eksi dört gelmiş oluyor. Tamam, A'yı bulalım. Ne, ne geldi? Her iki tarafı beşe bölün. Abartma. yüz yirmi bir bölü yirmi. Tamam, sana lazım? A eksi dört. Bundan da dört çıkar. Yani yüz yirmi bir bölü yirmi eksi dört yap. seksen ne yapar? kırk bir bölü yirmi yapacaktır. O zaman cevabımız ne? kırk bir bölü yirmi. Buraya kadar dinleyen yoruma gök girsin kızıl çıksın yazıyor. Bekliyorum. Efsaneye gaza geldim. Ne istiyorsanız elimden geleni yapacağım. Çünkü A Y T denemenin çözümleri az kaldı. Şimdi daha farklı atış atak yapacağız.